Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. İlk önce e, arkadaşlarımızın ismini tanıtayım. E, bu Gamze, Rüya abla, e, Bade ve Derin.
Merhaba Gamze. Merhaba Rüya abla. Bade merhaba. Ve Derin merhaba. Slime videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi slime için gerekli malzemeler nelermiş anlatın bakalım.
İlk önce boraksı, tıraş köpüğü ve slime jelleri.
Evet, peki şimdi slime jelleriyle başlayacaksınız ama herhalde önce misafirlerine soracaksın hangi rengi seçmek ister?
Hmm.
Duyamıyoruz.
Mor.
Mor, mor rengi seçiyor Derin arkadaşı.
Tamam, ben de yeşil o zaman.
Rüya abla, Derin ve Bade üçü birlikte hazırlıyor. Gamze ve Merve birlikte hazırlıyor. Hadi bakalım, sizi izliyoruz. Aynı anda mı yapıyorsunuz? Yaklaştırın. Önce ne yapıyorsunuz? Jelleri sıktınız. Sık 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 sık. Ha.
Biraz kimse.
Bence yeter. Hani
Bence de
Yeter.
olmazsa,
yeter, yeter.
Yeter. Bence yeter, yeter.
eğer olmazsa bir daha e, yapmaya jelimiz kalsın.
Ay, olmazsa bir daha yaparız. Tamam, dur kardeşim.
Evet.
Evet.
Şimdi boraks mı?
Hayır.
Hayır.
Bence tıraş köpüğü.
Tıraş.
Abla, Rüya abla da bak biliyor.
Ben tıraş köpüğü nasıl sıkacağım ki?
Bora.
Hmm.
Ben tıraş Karıştır bak.
Gamze yardım edecek sana. Gamze'ye ver.
Ben karıştırayım mı?
Gamze yardım etsin.
Şimdi karıştıralım.
Salla.
Ay, karıştıramadım. Merve dur Merve. Ben karıştırayım.
Bekle bak.
Evet, yeter.
Ben karıştırayım.
Badeciğim bekle.
Bakalım bir şöyle. Oo, renge bak.
Biraz annem.
Pamuk şekeri gibi. Bu ne oldu böyle? Bu yeşilli bir şey oldu.
Beyaz oldu. Dökme, tamam mı?
Ya boraksız hali bile güzel oldu. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak
Dur ya, çok güzel oluyor.
Şimdi verin bakayım bana.
merak ediyorum. Biraz fazla mı oldu o Merve?
Çok güzel. Pofidik pofidik.
Neyse.
Evet. Evet. <laughs> E şimdi sık. Oo, sizinki mükemmel.
Oo. Şimdiden olmaya başladı sanki.
Hadi bakalım. Sonra
Ama çok tatlı.
rengi biraz az mı oldu onun
Sanki birazcık
Evet.
sanki?
yeşil gibi oldu.
Biraz ona daha mor mu sıksan?
Biraz daha sıkalım. Bence de. Pembe oldu bu.
Ben. Tamam.
Anne, dur biraz daha şunu akıtsak mı? Çok doldu çünkü yere.
Olsun olsun, bir şey olsun. Şimdi küçülür o boraks girince içine. Niye iki kaşık oldu? Ha, kaşığı boraksa değdirdiniz mi?
Hayır.
Ha, tamam. Aç bakalım şunun kutusunu.
Güzel oldu.
Gamze açsın. Gamze abla kuvveti, güç gerektiren yerlerde devreye giriyor. Evet.
Ay, bu kaşık girmiş buraya. Niye girdi bu kaşık?
Çıkart koy masaya, önemli değil. Çok az. Unutmayın değil mi?
Çok az.
Hadi bakalım. Rüya abla.
Çok az. Bir kaşık. Kaşık dur öyle değil.
Hayır hayır, kaşıkla.
Kaşıkla.
Anne bu ama ay.
Dur bir kaşığı hemen yıkayalım bir saniye. Kaşığımızı temizledik. Şimdi
Çok az.
Heh, karıştır bakalım. Biraz da buraya alalım. Sen Rüya ablaya ver onu.
Ver bakalım. Yapma. Dur Bade karıştırma.
Uuu, çok rüzgar var arkadaşlar. Biz şu anda Çeşme'deyiz. Bütün site çocuklarıyla birlikte slime hazırlıyoruz. İzleyicilerimiz de var şimdi. Birazdan izleyicileri de göstereceğim. <laughs> Hatta bir dakika kaçmadan izleyicileri bir yakalayayım. Bakın burada. Bak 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 böyle. Sizler slime'a devam ederken.
Bir tane daha arkadaş geldi.
Nasıl oldu Gamze? Biraz daha koymak gerekiyor mu sence?
Bence çok az.
Biraz daha dökün olmazsa.
Hmm.
Bekle daha dökme, biraz karıştıralım.
Hı.
Bizimki az ya, onlar da döksün bakalım. Hafiften oluyor.
Evet.
Kaçtı.
Biraz daha dök. Hı.
Ben çok Pamuk şekeri rengi oldu bu.
Devam et. Biraz da sen yap.
Azıcık dökebiliriz.
Derin. Çevir şöyle. Heh.
Kaşığımız da.
Merve biraz Gamze'ye ver, o çevirsin. Elin yorulduysa. Hadi Gamze biraz hızlı hızlı çevir bakalım.
Ama dökülecek diye korkuyorum.
Sertleştirin. Olsun dökülsün.
Olsun.
Masadan da böyle yapış yapış yapıyorlar. Oradan da alırsınız değil mi?
Evet.
Ah bu oluyor.
Masaya dökelim mi artık?
Bilmem, dökün istiyorsanız.
Bence dökmeyelim daha.
Toplasın.
Daha kıvamını alsın.
Tamam.
Ellemek istiyorum.
Ay rengin güzelliğine bak. Ne kadar güzel bir renk oldu ya bunlar.
<laughs> Bu pamuk şekeri oldu.
Pamuk şeker. O da bir değişik böyle buz, böyle bir değişik bir yeşil de değil.
Şimdi yere dök.
Acayip bir şey oldu.
Bekle Bade,
Ellemek istiyorum.
Bence ona biraz daha mı boraks dökseniz bilemedim.
daha bitmedi.
Bir bak bakayım Rüya. Elle.
Yoğuralım mı onu? Yoğuralım mı? Hayır, daha tıraş köpüğü. Çok tıraş köpüğü var bak. O yüzden öyle.
Ay.
Olmadı galiba.
Evet çok böyle olacak.
Hadi bakalım devam edin.
Bak böyle yapıyorlar ya.
Biraz bence boraks ekle.
Boraks dökelim mi?
Dök.
Bence bu...
Bekle.
Ay. Hadi elleme.
Yoğuruyorum.
Hı. Hadi bakalım devam.
Oynayabilir miyiz artık? Anne hayır.
Hayır.
Yiyenmez bu. Sakın bunu yemeye falan kalkmayın arkadaşlar. Oynamak için ve oynadıktan sonra da ellerinizi yıkamayı asla unutmuyorsunuz.
Ya. Anne sen oynayalım mı?
Kadar etsene. Evet.
Evet. Bakayım bir.
Hayır oynama.
Hayır.
Şöyle ben de bir elleyeyim bakayım. Sen de masaya mı döksen? Dök masaya. Siz de dökün masaya. Dökün.
Ama çok şey.
Ee, çok mu sıvı?
Kaş.
Yo.
Bence biraz ama dökmemiz
Evet.
Ver bakayım şuradan birazcık boraks.
lazım. Ellemek istiyorum.
Tut bakayım şöyle.
Ama daha olmadı.
Yamuk tut.
Olsun bence.
Heh. Karıştır bakayım şimdi. Tut şeyi. Taşıyor. Köpük köpük.
Oldu.
Dök bakalım şunu masaya. Masaya dök. Hepsini dök.
Çok güzel oldu.
Bakalım burası ne alemde?
Hafiften olmaya başladı.
Evet, tabii. Heh.
Oynayabilir miyim? Hayır.
Dağılmaz, elinize yapışır.
Biraz.
Evet bak elime yapışıyor.
Hı.
Bence azıcık daha boraks alabiliriz.
Al, alın alın önünüzde. Yani onun ayarını siz biliyorsunuz artık. Oynarken.
Azıcık daha dökebilirsin.
Bakayım burada bir minik seyirci daha varmış. Ay merhaba.
Cimcime Merve'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Cimcime Merve'nin kanalına. Evet, kanala girdiğinizde kendinizi izleyin, oldu mu? Bakayım burada da bir küçük kız varmış. Evet. Su, elin suluysa elleme.
Gamze. Bayağı tıraş köpüğü var.
Evet, olsun.
Evet.
Şey yapın. Biraz daha jel kat o zaman.
Biraz daha aynen rengini alsın.
Hı.
Karıştırsana Merve. Tıraş köpüğü emiyor rengini. Masada slime yapıyoruz. Çok tatlı pembe.
Hı.
Elime girdim şimdi. Anne öyle dökme. Ben bu slime'ı asla kaybetmem. Ay.
Olacak olacak. Şimdi Rüya abla burayı da el atar olmazsa.
Evet.
Evet, atarım.
Oluyor.
<laughs> Gamze'nin ellere.
Ama elime bak.
Olacak olacak. Bence boraks biraz daha koymak gerekiyor.
Aa, anne bu oldu ya.
Borak. Bakalım.
Anne.
Öyle mi? Koymayayım mı?
Evet, çok katı olur. Bence plastik gibi olur.
Biraz.
Tamam.
Aa anne.
Karıştır.
Karıştır karıştır.
Şey oldu.
Hayır böyle elinle şöyle şöyle ya. Elim çok güzel oldu.
Olacak sanki. Bakalım.
Anne ne oluyor oluyor.
Oldu.
O yapışmıyor.
Durun size, siz oynayın azıcık, ben de onlara yardım edeyim.
Heh, şimdi Rüya abla buraya doğru. Oo, köpük köpük. Kaç çocuğa yetecek kadar slime var burada yahu.
Anne elime ama şey oldu.
Durun bakalım, bekle.
Azıcık elini boraksı.
Anne.
Bakayım. Şimdi, şimdi bana bırakın.
Anne bak. Ama elim.
Bence bir elle de Rüya, sonra dök. Ben de
Ben bunu
Ellemedim, elledim.
döktüm bayağı. Heh.
ayarladım. Eli böyle
Evet.
Yok, ışığa gerek yok.
şimdi eline yapışır benimki gibi. Geçmez. Anne.
Oo, bak bak böyle böyle yapıyor.
Suyla geçer ama.
Çok güzel. Masadakileri de toplaya toplaya alıyor.
Anne ben elimi nasıl ama çıkartacağım?
E, yıkacaksınız artık en sonunda.
Aynen sonrasında.
Ay. Ben bunu da kavanoza koyacağım.
Masa masa temizlenecek olmaz.
Tabii kavanoz varsa.
Evet, masa masa temizlen.
Anne.
Bir şey olmaz. Sen de iyice bulaştırdın Gamze. <laughs>
Vıcık vıcık.
Dursun. Belki lazım. Yok yok, fazla bile oldu. Baksana. Evet. Malzeme me, malzeme tedarikçilerimiz de var ama şimdi çekmiyorum onları.
Ama elimde böyle oyun
<laughs> Evet.
Evet, bu da oldu, alabilirsiniz.
Bayağı bir hızlı hızlı izledik.
Oy.
Şimdi Rüya abla tabii ki bizim kurtarıcımız oldu burada. Her ikisine de e, şey yaptı.
Yapmaya oynayabilir miyim? Dur. Ay dur.
Bir bakalım, bir masaya koy bakalım.
Bir saniye şunu
Çıtlıyor mu, patlıyor mu?
Bakalım, bekle.
Parmak batırın.
Ver bakalım.
Patlıyor. Bakalım.
Şimdi.
Oo, bakalım.
Sizinki ne? Oo güzel.
Dur dur bir yüzünü şöyle şey yapsınlar.
Güzel var ya.
Arkasından bak bakalım şöyle bir.
Dur şunları da alalım.
Bekle.
Ben bunu bulut mu yapsam?
Bakalım bakalım yüzü gözüküyor, olmuş. Akıyor da. Bir de şunu dene, yeşili.
Ya verir misin onu? Şunu da Ay akmıyor.
Badişe ver elle. Oo, çı-
Akıyor.
Dur bakayım, bekle ver.
sesi geliyor. Bir çı- çıtırtılarını bir duyayım bakayım.
Yavaş. Çırtırda abimin videosu var.
Şunu da yapalım.
Dur bakalım, bir, bunun da arkasından bakalım.
Çıtırda pıtır. Çıkırda pıkır.
Oo, çok güzel oldu bence.
Wow,
Renkleri de çok güzel.
Dur.
Ha, sesini duyalım.
sanki insanın
Ha.
Ne ben?
kemiğini çıtlatıyormuş gibi.
Evet.
Aa, ay iğrenç.
Ama biz yine de izleyen arkadaşlar için mesaj verelim. Oyun oynamanız bittikten sonra ellerinizi yıkamayı asla unutmuyorsunuz.
Çıtırdat bakalım derin.
E, dur.
Merve biraz Verin bakayım, bir bade de oynasın azıcık.
Dur, bari. Derin pamuk şeker
Şöyle koparalım.
Birazcığını verin.
versene. Ya.
Tabii tabii.
Adı ama benim.
Al bade. Bir
Pamuk şeker verir misin? Dur bir dakika.
Şimdi boraks.
Ay elime yapıştı.
Bitti mi her şeyimiz?
Merve bakabilir miyim?
Evet.
Ya baktın mı?
Şimdi bana bir bakın. Hep birlikte slime videosuna katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Peki izleyen arkadaşlara ne diyoruz?
Cimcime Kanalına unutmayın.
Abone olun.
Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.